20 Mart'ta doğanlar, yaşam döngülerinin kesişim noktalarında yol gösterici olma, ruhsal uyanış yaratma ve güçlü sezgileriyle değişime liderlik etme enerjileriyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, hem kendileri hem de çevrelerindekiler için birer dönüştürücü güçtür. Ruhsal olarak, hem sonlanmaları kabul etme hem de yeni başlangıçları cesaretle karşılama misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 20 Mart doğumlular, ruhsal anlamda dönüm noktalarını ve değişim süreçlerini yönetme becerisine sahiptirler. Karmaşık durumları anlamak, olayların ardındaki daha büyük resmi görmek ve değişimi cesaretle yönlendirmek konusunda doğuştan gelen bir yetenek taşırlar. Sezgileri, onları her zaman doğru yöne yönlendirir. Bu bireyler, genellikle kişisel ve toplumsal gelişim süreçlerinde rehberlik ederler. Doğal bir liderlik enerjisine sahip olan 20 Mart doğumlular, değişimden korkmayan, aksine onu kucaklayan bir duruş sergilerler. Hayata yaklaşımları. 20 Mart'ta doğanlar, hayata bir döngü olarak bakar. Onlar için her son, yeni bir başlangıcın habercisidir. Zorluklar karşısında yılmadan ilerleme ve değişime uyum sağlama yetenekleri, çevrelerindeki insanlara da ilham verir. Değişim süreçlerinde pozitif bir rehber olarak ön plana çıkarlar. Olumlu özellikleri. Dönüşüm gücü. Değişim süreçlerini yönetme ve hem kendilerini hem de çevrelerini dönüştürme yeteneğine sahiptirler. Sezgisel bilgelik. Karmaşık olayların ardındaki derin anlamı hızla kavrarlar. Liderlik. Değişim dönemlerinde insanlara rehberlik ederek onlara cesaret verirler. Uyum yeteneği. Zor durumlara kolayca adapte olabilirler. Pozitif enerji. Çevrelerindeki insanlara umut ve ilham kaynağı olurlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Duygusal dalgalanmalar. Değişim süreçleri sırasında duygusal yoğunluklar yaşayabilirler. Kontrol ihtiyacı. Olayları fazla kontrol etme arzusu, zaman zaman stres yaratabilir. Sabırsızlık. Hızlı sonuç alma isteği, değişim sürecinden keyif almalarını zorlaştırabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 20 Mart'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Sabırlı olmayı pratik edin. Değişimlerin kendi zamanında gerçekleşeceğini kabul edin. Duygusal huzur arayın. Meditasyon ve nefes teknikleriyle duygusal dalgalanmalarınızı dengeleyin. Bağlılıklarınızı bırakmayı öğrenin. Hayatınızdaki değişimlerin doğal bir süreç olduğunu kabul edin.
Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, gün doğumu, sonların yeni başlangıçlara dönüşümünü temsil eder. Element, su ve ateş, duygusal derinlik ile değişimin dönüştürücü enerjisini birleştirir. Spiritüel hayvan, kelebek, dönüşüm, yenilenme ve yeniden doğuş sembolüdür. Şanslı renk, altın sarısı, uyanışı, değişimi ve aydınlanmayı temsil eder. Mantra, ey değişimi cesaretle kucaklıyor ve her yeni başlangıcı bir fırsat olarak görüyorum. Karmik görevleri. 20 Mart'ta doğanların en büyük karmik görevi, değişim süreçlerini hem kendileri hem de çevrelerindekiler için pozitif birer dönüşüm haline getirmektir. Onlar, değişimi doğru yönetip yeni başlangıçlara rehberlik ettiklerinde ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, değişim ve sabır arasında bir denge kurmaktır. Hem eskiyi bırakmayı hem de yeniyi kucaklamayı öğrendiklerinde daha büyük bir tatmin elde ederler.